Toy W E kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım dört tane arabayı e, açacağım. Bir de ek olarak çok göstermek istemiyorum ama böyle merak edenler varsa iki tane defter aldım Şimşek McQueen'le. Bunları da otuz saniyeyle falan gösterdim. İlk olarak burada e, Darren Lightfoot var. Shiny Wax. Açıyorum hemen. Evet, bu bir. Burada da e, Deni var. Yeni nesil. Evet, bu da çok iyi. Burada da e, Rex var. Ka- Kaskit sponsorlu. Burada da artık çok fazla bulunmayan ya da benim çok fazla bulamadığım Dinoco Cruz Ramirez var.